Küçük onlar oynayırlar ya, dövüşmeyler.
Şşt, evet.
Çekemiyorum ki.
Evet.
Oynuyorlar.
Çek bana at bırak. Yok.
Evet, evet.
Ben çekemeyeceğim. Çek fazla.
İşte mücadele bu. İşte mücadele bu.
Oynuyorlar ha. Dövüşseler öyle mi dövüşürler?
Hadi vur ha.
Gaza mı getiriyor sana ya?
Tamam ben çek.
Evet.
Ha, eski to- o çobanlardan kim kalmış?
Dövüşmüyorlar.
Hadi.
Hadi vur ha oğlum.
Kahverengili baba benimkisi. <laughs>
Kahverengi büyük.
Vur. Vur parçala.
Hadi vur ha oğlum, vur ha.
Ha, bunların dövüşlerinde hiç belli olmuyor ya. Onu diyeyim.
Ha gayret. <laughs>
Bunlar dövüşmeyler, oynayırlar.
Hı.
Farkındayım.
Yok yok, yoruldular.
Dövüşseler zaten kadro
Yok, dövüşmüyorlar anacığım.
Yok.
Biz tosunluk bekliyorduk ya.
alıştırma yapaydı.
Evet, mücadele devam ediyor.
Kara beyaz alttan girdi.
Gücük olmasına Alacalı yine de mücadeleyi bırakmıyor.
Hı hı. Vur vur.
Yorulmuşlar gibi geliyor bana. Bayağıdır mücadele vermiş. Kendilerinden geçmiş gibi geliyor. Evet, yolculuğumuza devam ediyoruz.
Vur.
Şoförümüz benim.
Tepe, kum, tepe. Eline bak, blok bırak. Yoruldular bu. Usta bana.
Gideyim biraz bir hadayım mı onları?
Aha, biraz göm.
Ama bu tarafa da bayağı yaptılar.
Ha?